Merhaba arkadaşlar, selamlar, sevgiler. Ben Yusuf Bayraktar. Yediiklim Yayın Evi olarak istikrarlı bir şekilde A G S için yeni kitaplar çıkarmaya devam ediyoruz. Sıradaki kaynağımız üç yüz soruda genel tekrar kampı. üç yüz soruda A G S'de ne çıkacaksa hepsini detaylı olarak ve uzun uzun soru çözümleriyle, hatta e, soru üzerinden konu anlatımı tarzında anlatmaya çalışacağız. Şimdi ilk konumun, konumuz anlatımın oluşumu. Ya anlatımın oluşumu hep kafa karıştıran bir ifade. Şimdiye kadar da dikkat ettiyseniz kimse de çıkıp anlatımın oluşumu şudur şeklinde net bir açıklama yapamadı. Çünkü çok muğlak bir başlık, oldukça geniş bir başlık. Şimdi ben hemen sorulara geçmeden önce kısaca bir anlatımın oluşumu nedir? Sınırlarını ya da sınırsızlığını göstermeye çalışayım. Arkasından sorular üzerinden ilerleyelim. Neler sorulabilir? Şimdi anlatım bir iletişim yöntemidir aslında. O zaman iletişim unsurları ön plana çıkıyor. İletişimde gönderici, alıcı, ileti, kanal. Şimdi bunların ne olduğunu bilmenize gerek yok arkadaşlar. Çünkü bu bir yetenek sınavı. Hemen bakın şurada sözel yetenek yazıyor. Şimdi bir yetenek sınavında teorik bilgiler sorulmaz. Aşağıdakilerden hangisinde hangisi anlatımla veya işte bir e, anlatımda veya bir iletişimde bulunması gereken unsurlardan biridir, değildir şeklinde teorik bilgi sorusu sorulmaz. Ya da anlatımın oluşmasında dikkat edilecek hususlar arasında değildir gibi sorular gelmez. Bunlar biraz daha kültür tarzı sorular. O yüzden işte olaylar, düşünceler sıraya sokulmalı, anlatımda birlik sağlanmalı, anlatım duru ve akıcı olmalı gibi temel esasları bilmemize gerek yok. Anlatımın oluşumu için de ben yine şöyle başlıkları göstererek gideyim. Bu, burası bakın çok geniş. Buraya pek çok madde eklenebilir. Bu yüzden yani bu başlıklardan dolayı kimse çıkıp da anlatımın oluşumu şudur diyemiyor. Gerçekten çok geniş. Bak yazım kurallarına, noktalama işaretlerine dikkat edilmeli. E ben bu başlığı gördüm. Yazım kurallarından soru gelir mi? Hayır. Bakın burası biraz teorik. İşte özgün olmalı, etkileyici olmalı gibi başlıklar var. Burada anlatımın oluşumunda özellikle bilmemiz gereken iki kavram var arkadaşlar. Bağlaşıklık ve bağdaşıklık kavramları. Ne olduğunu bilsek yeterli. Bağlaşıklık metin içinde dilin kurallarına uygun biçimde kurulan bağlardır. Yani cümlenin dil bilgisi kurallarına uygun şekilde hazırlanmasıdır. Hocam bunu bilsek ne olacak? Ya bir yetenek testinde, sözel yetenek testinde bize bağlaşıklığın tanımını sormayacaktır. Ama bu bağlaşıklık kurallarına uyulmadığı takdirde anlatım bozukluğu oluyor. Bağlaşıklık hatası diye geçer. Bağlaşıklığın ögelerini de bilmemize gerekiyor. Peki bağdaşıklık nedir? Bağdaşıklık da e, metnin anlam bütünlüğünü sağlayan unsurları ifade eder. Derin yapısı yani anlamı. E, anlamlı birlikler oluşturarak cümle ve paragraf oluşturmadır. Aynı şekilde bağdaşıklığa uyulmadığı takdirde yine anlatım bozukluğu ortaya çıkıyor. Yani anlatımın oluşumu başlığını gördüğümüzde Sınavda, yani yetenek sınavında sorulabilecek tek soru bağlaşıklık ve bağdaşıklık hatalarıdır. Yani anlatım bozukluğu. Bakın şurada not olarak yazdık. Bağlaşıklığa veya bağdaşıklığa uyulmaması durumunda anlatım bozukluğu meydana gelir. Bağdaşıklık hataları, yani anlamsal anlatım bozuklukları. Gereksiz sözcük kullanımı anlatım bozukluğuna sebep olur. Bağdaşıklığı bozar. Yanlış anlamda sözcük kullanımı bağdaşıklığı bozar. Söz dizimi yanlışlığı, yani sözcüğün yanlış yerde kullanılması bağdaşıklığı bozan unsurlar arasında. Çelişen sözcükler, mantık hataları ve sıralama hataları, anlam belirsizliği, noktalama eksikliği, zamir eksikliği. Bunlar bağdaşıklığı bozan ifadeler. Bir de yapısal anlatım bozukluklarımız var. Yani bağlaşıklık hataları. Bu da dil bilgisi kurallarına aykırı davranılması. Yani özne yüklem uyuşması. Mesela özne ile yüklem arasında belli uyumlar olmalı. Ee, arkasından öge eksikliği. Öge eksikliği içinde de işte özne, nesne, dolaylı tümleç, zarf tümleci, yüklem, ek eylem, eylemsi eksiklikleri gibi alt başlıklarımız var. Tamlama yanlışlarımız var. Bunlar hep bağlaşıklığı bozan ifadeler, işte e, yanlışlar. Ek yanlışları, yanlış ek kullanılması, çatı uyumsuzluğu gibi gibi başlıklar görüyoruz. Bağdaşıklığı ve bağlaşıklığı bozan durumlarda. Genel itibariyle anlatımın oluşumu dediğimiz şey bu. Yani anlatım bozuklukları. E şimdi biz kitabımıza geçelim ve bununla ilgili sorularımızı çözmeye başlayalım. Zaten kitapta da özellikle konu anlatımına biraz uysun diye soru başlıklarının üzerine konuyu anlatan ufak ufak ifadeler koydum. Bağdaşıklık. Neydi bağdaşıklık? Biraz önce anlamla ilgili bütünlük demiştik değil mi? Metnin anlam bütünlüğünü sağlayan unsurları ifade eder. Derin yapısındaki tutarlılıkla ilgilidir. Okurun metni kolayca anlayabilmesini sağlar. Bunlardan biri de virgülün yerinde kullanılmamasıdır. Biraz önceki başlıklar arasında görmüştük. Virgülün yerinde kullanılmaması anlatım bozukluğuna sebep olur. Ve soru kökünde diyor ki virgülün çıkarılması anlatım bozukluğuna sebep olacaktır şeklinde yorumlayabiliriz. Yani burada bağdaşıklık veya bağlaşıklık ifadeleri artık bu bilgiden sonra lan bu ne demek istiyor gibi bir anlam kapalılığını ortadan kaldırdık. Bağdaşıklık veya bağlaşıklık hatası gördüğümüzde biz şöyle diyeceğiz. Anlatım bozukluğu kardeşim. Hangisinde virgülün kaldırılması anlatım bozukluğuna sebep olur. Koca gemi karasularımızda mutlu bir şekilde ilerliyordu. Bakın burada cümlenin öznesi koca gemi. Ben bu virgülü kaldırırsam hiç de bir problem olmaz. Tek bir anlama gelir bu cümle. A'yı eliyorum. Yazardaki virgülü kaldırırsam da herhangi bir problem yok. Toplum yaşamından bir kesit vermek isterken vesaire vesaire. Burayı da eliyorum. C şıkkına bakalım. Biz önce doğru cevabı değerlendirelim. O akşam derslerine odaklanmakta zorlandı. Şimdi zorlanan kim? O. O, Ali, Ayşe. Ne zaman zorlandı? O akşam zorlandı. Tamam. Bu virgülü kaldırırsam ne olur? Akşam dersleri olur. O akşam dersleri. İki anlam var. Yani birincisi o akşam zorlandı. Virgül varken anladığımız anlamı. İkincisi de o akşam derslerine odaklanmakta zorlandı. Akşam dersleri iki anlam birden gelecektir. O zaman cevabımız Ceyhan. Resimler söze, sözler resme dönüştü. Bu virgül kaldırırsam anlam değişmez. Yani tek bir anlam vardır. Cesur ne yaptığını bilen insan. Cesur insanlar ne yaptığını bilen insanlar. E buradaki virgülü kaldırırsam yine bir şey değişmiyor. Yani buradaki en büyük çeldirici E. Sanki burada bir anlam bozukluğu veya işte anlam değişiyormuş gibi görünüyor ama burada herhangi bir anlam değişikliği yok. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Evet, geldim ikinci soruya. Sözcüğün yanlış anlamda ya da yanlış yerde kullanılması. Biraz önce işte bağdaşıklık hataları altında alt başlıklar arasında gördük. Yanlış anlamda yanlış yerde kullanılması. Sonra anlamca birbirini karşılayan yani aynı anlama gelen sözcükler ya da birbiriyle çelişen sözcüklerin bir aynı cümle içinde kullanılması bağdaşıklığı bozar. Peki soru kökü benden ne istiyor? Yanlış anlamda kullanılan bir sözcük. Hemen A seçeneğine bakıyoruz. Çekingen. Çekingen demek hani karakter itibariyle kendini ön plana koymayı sevmeyen e, karakter anlamına gelir. Ama oylama esnasında çekingen davranmak gibi bir e, hata var burada. Peki doğrusu nedir hocam? Çekimser sözcüğüdür. Çekimser, kararsız anlamına geliyor. İşte bu iki sözcüğün sadece yazılışları ve okunuşları birbirine benzerken anlamları birbirinden çok farklı. İşte bu yanlış anlamda kullanılan sözcük anlatım bozukluğuna sebep olmuş. Yani bağdaşıklık hatası yapmış. Cevabımız Adana. Peki diğerlerinde var mı böyle çeldirici? Ya da başka anlatım bozuklukları var mı? Düş gücünün yarattığı renkler doğadakilerden daha sıcak, daha sevimliydi. Burada anlatım bozukluğu yok zaten. Sanatçılar kendi kültürleri dışında başka kültürleri tanımak istiyorlardı. Burada da anlatım bozukluğu yok. Bu çalışmayla takdir, hatta teşekkür bile alabilirsin. Bak burada anlatım bozukluğu var. Şimdi D'ye düşmüş olan arkadaşlar olabilir. Ama buradaki anlatım bozukluğunun sebebi mantıksal sıralama hatası. Yani hatta şu bak şu hatta bağlacına dikkat edin. Takdir, hatta teşekkür. O zaman teşekkürün takdirden daha üstün bir şey olması lazımdı. Yanlış sıralanmış. Şöyle olmalıydı. Teşekkür, hatta takdir bile alabilirsin demesi gerekiyordu. Anlatım bozukluğu var ama anlatım bozukluğunun sebebi yanlış anlamda kullanılan sözcük değil. Mantıksal sıralama hatası. D'yi bu yüzden eliyorum. İnsanların birçoğu istek ve arzuların esiri olmuş. Burada anlatım bozukluğu var mı? Var. Burada da anlatım bozukluğu var. İstek ve arzu sözcükleri aynı anlama gelir. Eş anlamlı sözcüklerin bir arada kullanılmasından kaynaklı anlatım bozukluğu var. Ama yanlış anlamda kullanılan anlatım bozukluğu değil. Bu yüzden cevabımız Adana arkadaşlar. Ve üçüncü soru. Gereksiz sözcük kullanımı. İşte biraz önceki istek ve arzu gibi eş anlamlı, birbirinin anlamını içeren sözcüklerin kullanılmasıyla alakalı bir anlatım bozukluğu bulmamızı istiyor.
Yine doğru cevapla başlayalım. Huy ve mizaç. Bakın görmesi zor, zor bir örnek olmuş olabilir. Huy ve mizaç aynı anlama gelen sözcüklerdir. Huyunu mizacını değiştirebilir misin? Aynı anlama gelen bu sözcüklerin kullanılması anlatım bozukluğu yapıyor. Birinden birini kaldırmamız lazım. Ya huyunu değiştirebilir misin diyecek ya da mizacını da, ikisinden birini kullanması lazım. Cevabımız Bursa. Peki diğerlerinde başka anlatım bozukluğu olan cümleler var mı? Onlara bir bakalım. Dünyanın neresine gittiyse Türk kültürünün onurlu bir abidesi oldu. Burada anlatım bozukluğu yok. Sorunlara çözümleyici ve iyimser bir tavırla. Bakalım çözümleyici ve iyimser. Yok, bunlar aynı anlama gelmiyor. Farklı anlamda, bu yüzden anlatım bozukluğu yapmıyor. Yaklaşan, değişik görüşlere açık bir yazardı. Evet, C'de yok. Özel tiyatrolar ödeneksizlikten dolayı zor günler yaşıyor. Burada da herhangi bir problem görmüyoruz. Boynu bükük kaldı. Ahşap eski masanın. Evet, diğer seçeneklerde zaten anlatım bozukluğu yokmuş. Yani çeldirici olabilecek herhangi bir seçeneğimiz yok. Evet, dördüncü soru. Bu cümlenin anlatımı ile ilgili hangisi doğrudur demiştir. Önce biz bir cümleyi inceleyelim. Öğretmenimin bana kazandırdığı yazma becerisi yüzünden. Şimdi bak burada yüzünden demiş. Yazma becerisi olumsuz bir şey mi? Hayır. O zaman burada yüzünden diyeceği yerde ne demeliydi? Sayesinde demeliydi. Yani yanlış anlamda kullanılmış bir sözcüğümüz var. İkiye alacağız. İkiye alacağız. Sonra lisedeyken hikaye yazıları yazmaya başlamıştı. Bakın biraz görmesi zor bir detay olabilir. Şuradaki yazı ifadesini yazmaya gerek var mıydı ya? Lisedeyken hikaye yazmayı, zaten hikaye bir yazıdır. Hikaye yazısı ifadesi anlatım bozukluğuna sebep oluyor. Lise, lisedeyken hikayeler ya da hikaye yazmaya başladım. O zaman gereksiz sözcük de kullanılmış. Biri de aldım. Peki tutarlılık yoktur diyor. Hayır, tutarlılık var bu cümlede. Yani tutarsızlık ne demek? Tutarlılığın olmaması ya da tutarsızlığın olması. Söylenen ifadelerin birbiriyle çelişiyor olması. Burada herhangi bir çelişki yok arkadaşlar. Cümlede anlatılanlar birbirini e, birbiriyle çelişmiyor, birbirini çürütmüyor. Bu yüzden tutarlılık yoktur diyemem. Tutarlılık var. O zaman cevabımız Denizli. Ve beşinci soru. Geldik bağlaşıklık. Bakın ilk dört sorumuz bağdaşıklıkla alakalı problemlerde. Şimdi beşinci sorudan itibaren bağlaşıklık, yani dil bilgisiyle alakalı anlatım bozukluklarına bakacağız. Neydi bağlaşıklık hatırlayalım. Dil kuralları. Dil kuralları yani dil bilgisi. Ee, uygun biçimde kurulan bağlardır. Metindeki dil bilgisel unsurların doğru ve tutarlı bir şekilde birbirine bağlanmasıyla ilgilidir. İşte dil bilgisi kurallarına uyulmadığında, bazı dil bilgisi kurallarına uyulmadığında bağlaşıklık bozulur. Bunlardan biri biraz önce dersin başında, daha doğrusu videonun başında çatı uyumsuzluğunu görmüştük. Çatı uyumsuzluğu nedir? Bir cümlede bulunan fiillerin veya fiilimsilerin Aynı çatıda olması hangi bakımdan? Etkenlik ve edilgenlik bakımından aynı çatıda olması. Bunun da kolay yolu şu. L N eklerine dikkat edeceğiz. Eğer fiillerden birinde L N eki varsa hepsinde olmalı, yoksa hiçbirinde olmamalı. En pratik yöntem bu. Bakın önce doğru cevaba gidelim, sonra diğer seçeneklerdeki e, çeldiricilere bakalım. Kısa zamanda hazırlayıp, bak L N eki yok. Hazırlanıp dememiş, hazırlayıp demiş. O zaman burası etken. Bir hafta içinde yayımlanan, bakın N eki var. O zaman burası edilgen. Raporda birçok hata yapılmış. Burada da L eki var, edilgen. Cümlede üç tane fiilimiz var. Biri etken, diğer ikisi edilgen. O zaman cevabımız Bursa. Burada çatı uyumsuzluğu var. Doğrusu ne olmalıydı? Kısa zamanda hazırlanıp demeliydi. Mesela hazırlanıp, yayımlanan, hata yapılmış deseydi bütün çatılar birbiriyle uyumlu olacaktı. Çatı uyumsuzluğunu kaldıracaktık. Ya da şöyle olmalıydı. Kısa zamanda hazırlayıp dedi ya, tamam buraya dokunmadım. O zaman bunları etki, etken yapması lazım. Kısa zamanda hazırlayıp bir hafta içinde yayımladığı raporda, yayımladığı raporda şuradaki N ekini kaldırdım. Birçok hata yapmış dediğimde bu ikisini de etken yapıyorum. Böylelikle çatı uyumsuzluğunu ortadan kaldırıyorum. Cevabımız bu yüzden Bursa. Şimdi diğer seçeneklere bakalım. Kitabın içindeki resimler kapaktaki gibi renkli olsa, bakın L N eki yok. Olabilirmiş. Yine L N eki yok. Yani her ikisi de etken, çatı uyumsuzluğu yok. C şıkkına baktım. Yer aldı. Bakın şuradaki fiilimsi etken. Değerini koruyor. Yine etken. L N eklerinden herhangi birini almamış. Söyledikleri. Bakın yine etken bir fiilimiz var. L N eki yok. Zarar mı veriyor? Yine L N eki yok. Anlayamadık. Yine L N eki yok. Hepsi etken. Bir tıkırtı duydum. L N eki yok. Girmiş olacak. Yine L N ekleri yok. Demek ki bunlar etken. Tamamı etken. Çatı uyumsuzluğu yok. Cevabımız bu yüzden de Bursa. Evet, bağlaşıklık yani dil bilgisi hatalarına devam ediyoruz. Tamlayan ekinin eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu, yani bağlaşıklık hatası vardır. Yine doğru cevapla başlayalım. Projeye hazırlanan öğrenci çok değil planlı çalışması gerekiyor. Bak şimdi şurada çalışması dedi ya. Kimin çalışması? Öğrencinin çalışması. Bakın buradaki isim tamlamasının oluşabilmesi için şurası tamlayan olmalı, burası tamlanan olmalı. Ama bu tamlayan eki kullanılmayınca anlatım bozukluğu oluyor. Yani ben burada bu tamlayan ekini kullanmayacaksam Şöyle kurmalıyım cümleyi. Projeye hazırlanan öğrenci çok değil planlı çalışmalıdır demem lazım. Buradaki gerekir sözcüğünü kaldırırım. Ama şu çalışması ifadesi yazılmışsa burada da şöyle olmalı. Projeye hazırlanan öğrencinin çalışması gerekir şeklinde isim tamlamasını tamamlaması lazım. Cevabımız Ceyhan. E diğerlerine bakalım. Tamlama oluşturum, oluşumlarında problem var mı? Yaşamın akışı, burada bir isim tamlamamız var. Tamlayan ekimiz yerinde. Sonra yönelik sorular sordukça ayakta kalır insan. Başka yok. İnsanın kafası, bakın burada isim tamlamamız var. Tamlayan ekimiz yerinde. Başka da bir şey yok. D şıkkı. Yapıtlarını sadece gözlemlerini olduğu gibi. Bak burada tamlayan verilmemiş. Tamlayan düşmüş ad tamlaması kullanmış ama e, herhangi bir problem çıkarmamış. Olduğu gibi yansıtarak oluşturuyor. Tamam. Son romanında onun romanı tamam. Dil yakını özgün bir anlatıma ulaşmaya başlar. Burada zaten başka bir isim tamlaması yok. Cevabımız Ceyhan. Ve yedinci soru. Öge eksikliği. Herhangi bir öge, özne, nesne, dolay, tümleç gibi ögeler. Bunlar genellikle böyle virgüllü veya bağlaçlı cümlelerde çıkar. Mesela bakın şurada ancak bağlacı var. Sağında solunda iki tane cümlemiz var. Başka şurada bir virgülümüz var. Sağında solunda iki tane cümlemiz var. Bu tip cümlelerde görürüz biz bu problemi. İşte sağdaki veya soldaki cümlede kullanılması gereken bir ögenin eksik kullanılması. Yine doğru cevapla başlayalım. Herkes fikirlerini can kulağıyla dinledi. Dinledi yüklem. Dinleyen kim? Herkes. Uygulamadı diyor. Olumsuz yüklem görüyor musun burada? Bak uygulamadı. Uygulamayan kim? Herkes uygulamadı. Herkes uygulamadı oluyor mu? Olmuyor. Bak şuradaki herkes öznesi ikinci cümleye ortak kullanıldığı için anlatım bozukluğu oluyor. Ee, şimdi herkes olumlu yüklemlerde kullanılır. Uygulamada olumsuz bir yüklem. O zaman bizim ikinci cümlede öznemiz eksik. O zaman herkes fikirlerini can kulağıyla dinledi. Ancak kimse uygulamadı. Özne eksik. Cevabımız Bursa. Şimdi bu potansiyeli taşıyan bir de E seçeneği var. Burada öge eksikliğimiz var mı ona bakalım. Roman kahramanlarını gerçekten hayat, gerçek hayattan alıyor. Başarıyla anlatıyor. Neyi? Roman kahramanlarını alıyor. Neyi anlatıyor? Roman kahramanlarını anlatıyor. Evet, bu öge her iki cümleye de uyumlu bir şekilde kullanılabiliyor. Kim alıyor? O. Kim anlatıyor? O. Bu öge de her iki cümleye uyumlu bir şekilde geliyor. O zaman anlatım bozukluğu yapmıyor. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Ve sekizinci soru, bağlaşıklığa devam ediyoruz. Bağlaşıklık hatasının nedeni hangisidir demiş. Arkadaşlarına haber verdi ve doğum gününe çağırdı. Şimdi bak yine şöyle cümle ögelerine bakarsak. Haber verdi, yüklem. Haber veren kim? O.
Dolaylı tümleç şurada arkadaşlarına haber verdi. Doğum gününe çağırdı. Tamam, burası da dolaylı tümleç. Uygun. Ee, kim çağırıyor? O çağırıyor. Kimi çağırdı? Kimi çağırdı? Olmuyor işte. Ee, nesne eksik. O zaman şuraya arkadaşlarını ifadesini ekleyerek bizim nesneyle tamamlamamız lazım. O zaman cevabımız Adana arkadaşlar. Yani şimdi hocam sınavda dil bilgisi yok. Bağlaşıklık hataları dil bilgisiyle alakalı. Biz çok detaylı bir dil bilgisi çalışması yapalım mı? Çok detaylı olmasa da yani bu anlatım bozukluklarını çözecek kadar biraz dil bilgisi çalışmak gerekiyor aslında. Ee, sınavda bununla ilgili soru gelir mi? Vallahi işte her şey ortada arkadaşlar. Sınav henüz yapılmadığı için net bir şey söylemek mümkün değil. Anlatım bozukluğu kesin olarak gelecek mi bilmiyoruz ama anlatımın oluşumu başlığı anlatım bozukluklarına işte da, e, videonun başında bahsetmiştik. O yorumu da size bırakıyorum artık. Evet, artık anlatım bozukluğu ifadesi kullandım dokuzuncu sorudan itibaren. Ee, ister bağlaşıklık desin ister bağdaşıklık desin fark etmez. Bu soruların hepsi anlatım bozukluğuyla alakalı. Ne, hangisiyle giderilebilir demiş. Türk Dil Kurumu'nun hedefi insanları dil açısından zenginleştirmek ve dil sevgisini kazandırmak. Kime dil sevgisi kazandırıyorsun? Onlara ya da insanlara. Bak şuraya insanlara dil sevgisini kazandırmak dememiz lazım. Var mı? Var. Bak dil kelimesinden önce hemen şurada onlara kelimesi getirilerek şeklinde düzeltiriz. Yani şuradaki V bağlacından sonra insanlara ya da onlara kelimesini getirerek biz bu problemi düzeltiriz. Cevabımız Ceyhan. Evet, onuncu soru. Bu cümledeki anlatım bozukluğunu bulalım öncelikle. Sebebini de inceleriz. Yunus Emre Türkçenin sadeleşmesi için çalışmış, şiirlerini Anadolu halkının dilinde kullanılmıştır. Bak, şimdi iki tane fiil görüyoruz. Birinde çalışmış, diğerinde kullanılmıştır diyor. Ne demiştik? Bütün çatılar etkenlik, edilgenlik bakımından aynı olmalı. Yani bizim burada inceleyeceğimiz ekler L N ekleri. Burada çalışmış sözcüğünde L N eki yok. Yani burası etken. Kullanılmış derken L N eki görüyoruz. Bak şurada kullanılmış. Burası edilgen. O zaman burada çatı uyumsuzluğu var. Hocam düzeltelim anlatım bozukluğu nasıl düzelir? Yunus Emre Türkçenin sadeleşmesi için çalışmış. Şiirlerinde Anadolu halkının dilini kullanmıştır. Şuradaki L'yi kaldırıyorum ve anlatım bozukluğunu gidermiş oluyorum. Cevabımız Edirne. Ve on birinci soru, anlatım bozukluğu vardır. Zaten en sevmediğimiz, bizi en çok uğraştıran soru tipi de bu. beş tane cümle okuyacaksın. dördü doğru olacak, bir tanesi olmayacak. Anlatım bozukluğuna çalıştıktan sonra zaten bir paranoya başlar insanlarda. Bütün cümlelerde anlatım bozukluğu varmış gibi gelir. Ama bir süre soru çözdükten sonra bunları oturtabilirsiniz arkadaşlar.
Hangisi anlatım bozukluğu vardır? Belirli bir durumu objektif ve nesnel biçimde yansıtmış. Şimdi bak burada dikkatimi çeken bir şey var. Objektif ve nesnel sözcükleri aynı anlama gelmiyor mu yahu? Bunlar aynı anlama gelen sözcükler. O zaman burada gereksiz sözcük kullanımı var. Hemen bulduk bak, cevabımız Adana. Bir yansıtmış, anlatımını hızlandırarak gerilimler ve gevşemeler yaratmıştır. Evet, cevabımız Adana. Diğer seçeneklere bakalım. Belki bunlardan birine düşmüş olabiliriz. Felaketler karşısında gösterdiğiniz tepki bak. Bak felaket karşısında tepki gösterilebilir. Tamam, buraya kadar sıkıntı çıkaran herhangi bir şey çıkmadı. Ne kadar büyükse o oranda duyarlı sayılırsınız. Evet, ne kadar tepki gösteriyorsa o kadar büyüksündür ya da duyarlısındır. Problem yok. C seçeneğine bakalım. Dünyaya o kadar dar bir açıdan bakıyorum ki dünyaya dar bir açıdan bakılabilir. Böyle bir mecaz var yani sonuçta. Mecaz anlam kullanabilirim. Yaşamak için başka bir seçeneğin bulunacağını düşünemez duruma gelmiştim. Evet, bulunduğu durumu anlatıyor. Anlatım bozukluğuna sebep olan herhangi bir şey yok. Yararcı sanatçılardan biri. Bir sanatçı yararcı olabilir. Tamam. Bir parça peyniri Pushkin'in bütün eserlerine değişmeyeceğini söylüyor. Bir yazar için de söylenebilecek en ağır hakaretlerden biri herhalde. Yani hiçbir faydası yok demiş. Neyse biz cümleye bakalım. Ee, peynirle Pushkin'in eserlerini karış, karşılaştırıyor. Anlatım bozukluğuna sebep olan herhangi bir şey yok. Savunduğunuz bu düzen bir düzen savunulabilir. Problem yok. Neresinden tutsanız bu bir söylemdir zaten. Bu bir deyimdir. Anlatım bozukluğu yapmaz. Parçası elinizde kalan çürümüş bir kilime benziyor. Evet, burada da anlatım bozukluğu yok. Cevabımız Adana. Objektif ve nesnel sözcüklerin aynı anlamda kullanılması anlatım bozukluğu. on ikinci soru. Yine anlatım bozukluğu yoktur demiş. Tek tek ilerleyelim. Türkiye'de tatillerini geçiren gurbetçiler Almanya'ya dönüş yaptılar. Hocam hiçbir şey yok burada. Nerede var? Biz sürekli böyle kullanıyoruz. Zaten biz günlük hayatımızda çok sık anlatım bozukluğu yaptığımız için e, anlatım bozukluklarını bulmakta zorlanıyoruz arkadaşlar. E, şuradaki dönüş yapma ifadesi. Döndüler de geç. Döndüler. Yani burada dönüş yapmak, şuradaki yardımcı fiilin gereksiz kullanılması anlatım bozukluğu. Annem ablamın kulağına eğilmiş alçak sesle fısıldıyor. Ya fısıldamak zaten alçak sesle olmaz mı? Bak yukarıdaki gibi gereksiz sözcük kullanımı var. O zaman şuradaki alçak sesi kaldırıyorum. Bir şeyler fısıldıyor diyeceğiz, geçeceğiz. Hocam C de gayet normal. Burada da ben bir şey göremedim. A G S sınavı yaklaştıkça. Şimdi bunun açılımında ne var? Akademiye giriş sınavı sınavı. Bakın sınav sözcüğünü iki defa kullanmış oluyoruz. Ve bunu nasıl düzelteceğim? Şu sınav ifadesini kaldırıyorum. A G S yaklaştıkça diyeceğiz. Burada da anlatım bozukluğu bulduk. Makale yazarları alanında ihtisas yapmış yetkili kişiler olmalı. Şimdi yetkili kişi ifadesiyle şuradaki ifade e, hocam gayet sıkıntı yok yani gayet normal. Hayır. Yetkili, ihtisas yapmış kişi yetkin kişi olacak.
Yetkili demek bir konuda yetki sahibi olması. Yani makale yazılması konusunda yetki de bu yetkiyle yapılan bir iş değil ki. Yetkili değil, yetkin olmalı. Alanında yeterlilik sahibi anlamına gelen. Burada da sözcük yanlış anlamda kullanılmış. D'yi de eliyorum. Yeni aldığı evin, evet bir ev yeni alınabilir, bahçesi olabilir, elma, armut, şeftali fidanı dikebilir. Burada problem yok. Ama mesela bak fidanla ilgili veya e, tohumla ilgili e, bazı anlatım bozukluğu, hazır yeri gelmişken örneklerini vereyim. Mesela fidan ekmiş deseydi anlatım bozukluğu olurdu. Fidan dikilir. Tohum da ekilir. Mesela bir başka cümlede de işte arpa tohumu dikmiş der. O da anlatım bozukluğu. Tohumlar ekilir, fidanlar dikilir. Evet, Isparta'yı çok sevdi, dönmeyi düşünmüyor. Nereden dönmeyecek? Isparta'dan dönmeyecek. Bak, tümleç eksikliği var. Ya da buraya şöyle diyecek. Isparta'dan dönmeyi düşünmüyordu ya da buraya dönmeyi düşünmüyordu. Bu ikisi de dolaylı tümleç yapar. Tümleç eksikliği var mı? Evet, yan cümlecikte, yani şu ikinci cümlede dolaylı tümleç eksik bırakılmış. Cevabımız Ceyhan. Ve on dördüncü soru. Spor gazetelerini çok az ya da hiç takip etmeyenler. Şimdi şurada takip etmeyenler ifadesi var ya, bakın şuradaki fiilimsi. Hiç takip etmeyenler olur mu? Olur. Bak burada problem yok. Peki çok az takip etmeyenler olmaz. Ama bu çok az sözcüğü takip etmeyenler sözcüğünü tamamladığı için burada anlatım bozukluğu var. Benim burayı düzeltmem için ne yapmam lazım? Çok az takip edenler ya da hiç takip etmeyenler. Şuraya bizim bir fiilimsi koymamız lazım da. Bak hemen şurada az sözcüğünden sonra takip edenler sözcüğünü getirerek biz buradaki problemi düzeltiriz. Ve son soru. Onunla tam olarak dokuz on aydır görüşmüyoruz. Ya bak kardeşim, ee, emin misin değil misin? Bir tam olarak demiş, bir de dokuz on aydır demiş. Bu iki ifade birinde kesinlik var, birinde belirsizlik var. E burada kesinlik ve belirsizlik sözcüklerinin aynı cümle içinde kullanılması çelişkiye sebep oluyor. Yani şuradaki anlamca çelişen sözcüklerin birlikte kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu yapılmış oluyor. Evet arkadaşlar, bu on beş soruyu tamamladık. Hani bu e, anlatımın oluşumunu başta vermemin sebebi aslında biraz daha ilerleyen şeylerde, yani e, sözcükte anlamı bitir, cümlede anlamı, paragrafta anlam kısmını bitir, sözel mantık kısmını bitir. Biraz daha sınava yakın tarihlerde anlatım bozukluklarına yüklenmek daha mantıklı. Ama anlatımın oluşumu ile ilgili çok fazla soru geldiği için e, ve kafa karışıklığı olduğu için burada ilk testte anlatımın oluşumunu koyma gereksinimi duydum. E, genel itibariyle böyledir. En azından bu on beş soru sizde fikir oluştursun. Anlatım bozukluğuna da buna uygun şekilde çalıştığımızda bu işi hallederiz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.